Valla zaman dar, o yüzden hiç şey yapmıyoruz. Hiç e, ben ekstra bir değerlendirme ve ilave yapmadan hemen üçüncü konuşmacımız e, kıymetli dostum Profesör Bilgehan Pamuk, e, Gaziantep Üniversitesi'nden. Konu başlığı on altıncı yüzyıl başlarında Osmanlı Safevi mücadelesi ve Kürtler. Evet, buyurun e, Bilgehan Hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Hocam o herhalde baskıdan kaynaklanan bir durum oldu. Memlük değildi. Sadece Safavilere esas aldık.
Evet.
Şey alayım,
Ben, ben yanlış gördüm o zaman. Osmanlı Safevi mücadelesi ve Kürtler.
Osmanlı.
Evet, özür diliyorum, düzeltiyorum. Buyurun. İhtiyarlık böyle bir şey işte.
Estağfurullah, ne demek. Sayın hocalarım, değerli başkan, kıymetli hazirun. Bugün sizlerle paylaşacağım konu on altıncı yüzyılın başlarında Osmanlı-Safavi mücadelesi ve Kürtler meselesi. Dünden itibaren pek çok konuşmalar yapıldı, pek çok tebliğleri dinledik. Bizim buradaki e, bakış açımız ise on altıncı yüzyılın olağanüstü gelişmelerin olduğu bir dönem. Bu dönemde nasıl gelişmeler meydana geldi? Bu dönem, bu dönemdeki meydana gelen gelişmelerin bölgeye yansıması ne şekilde gerçekleşti? Bunlarla ilgili bir takım düşüncelerimizi paylaşacağız. Coğrafi itibariyle baktığımız zaman pek çok devletin ilgi alanını çekmiştir. Yazılı olan devirlerde, yazılı olmayan devirlerde, yani Sümerlerden itibaren aldığımız zaman pek çok medeniyet bu coğrafyaya özellikle hakim olmak için kıyasıya mücadele etmiştir. Çünkü iklim şartları, yeraltı ve yerüstü zenginlik kaynakları haliyle pek çok medeniyetin burada mücadele etmesine sahne olacaktır. Tabii burada dikkati çeken bir unsursa şu gördüğümüz bölge. Bu bölgede, yani dünden itibaren e, tartışma konusu olduğu için genellikle Kürtlerin yaşamış oldukları, meskun bulunmuş oldukları şu bölge baktığımız zaman haritadan da gözüküyor. Yani doğu batı istikametinde ve kuzey güney istikametinde bulunduğundan dolayı tam bir geçiş noktası üzerinde, Mezopotamya'ya yakın Fırat Dicle Nehri üzerinde bulunması onun bu saydığımız medeniyetler içerisinde mücadele sahnesine sebep olacaktır. Ve bu mücadele sahnesinin çok hızlı devam ettiği süreçler vardır. on dördüncü yüzyıl, on beşinci yüzyıl, işte Selçuklarla birlikte başlayan süreç daha sonra İlhanlılarla devam etmiştir. Ve İlhanlılardan sonra ortaya çıkan durum Karakoyunlular ve Karakoyun, Karakoyunlular şöyle şu coğrafyada Karakoyunlular ve Akkoyunluları beraberinde bu coğrafya egemen olduklarını gözlemliyoruz. on beşinci yüzyıla geldiğimiz zaman şu kısımda, bu, bu kısım şu coğrafya Irak'ı Arap, Irak'ı Acem dedikleri bölge bugün bizim Irak olarak nitelendirdiğimiz Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu, burada bir Akkoyunlu devletini gözlemekteyiz ki şu yaşayan, yani Kürt ahalinin meskun olmuş olduğu bölge Akkoyunlu idi.
idaresi altında. Fakat zaman içerisinde tabii güç dengelerinin değişmesi ortaya çıkan bir takım yeni güç odaklarını da beraberinde getirecektir. Ve on altıncı yüzyılın hakikaten dikkat çeken devletlerinden birisidir Safavi Devleti. Ee, önce dini bir fraksiyon olarak başlamış ama kısa bir süre içerisinde siyasi bir organizasyon haline gelmiştir. Ve bu organizasyon oluşumuyla birlikte Şeyh İsmail, Şah İsmail ünvanını kazanmıştır. Şeyhlikten şahlığa geçişle birlikte de çok hızlı bir şekilde bir gelişim evresi gözlemliyoruz. Yani bin beş yüz yılından bin beş yüz on dört, yaklaşık on dört yıl içerisinde Safavi Devleti olağanüstü, yani baş döndürücü bir şekilde gelişmiştir ve çok e, üstünlükleri var. Yani bin beş yüz yılında Erzincan'da toplanıyorlar. bin beş yüz bir yılında Elvent'i mağlup ederekten Tebriz ele geçiriyor Şah. Şah İsmail bin beş yüz ikide Azerbaycan'da görüyoruz. bin beş yüz dörtte Irak'ı e, Acem'de, bin beş yüz yedide Diyarbakır'da hızlı bir şekilde büyüme gösterecektir. Ve burada da kendi kişisel, yani bu işin bana Tanrı tarafından verildiğini, yani böyle olağanüstü yetenekli olduğunu da ima edecektir. Girdiği hiçbir savaşı kaybetmeyen dikkat çekici tiplerden birisidir Şah, İs- Şah İsmail. Tabii Şah İsmail kendince bir yeni bir yaşam alanı, daha doğrusu Akkoyunlardan devraldığı bir miras var. Bölgeyi ele geçirirken Azerbaycan'da çok fazla zorlanmıyor. Irak'a Acem ve Irak'a Arap bölgesi onu şey yapmıyor ama onu en çok zorlayan bölge Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Şimdi Doğu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin şöyle bir özelliği var. Karakoyunlar değil ama Akkoyunluların bölgeye yaklaşım tarzı çok farklı. Akkoyunlar özellikle bazı kaynaklar on dokuz, bazı kaynaklar yirmi, bazı kaynaklar yirmi beş civarında Kürt aşiretine karşı sergilemiş olduğu tutum bu önemli Kürt aşiret beylerini daha atıl, daha böyle önemli olmayan görevlere sevk ediyorlar. O aileden daha ikinci planda, üçüncü planda olan kişileri beyliğin başına getiriyorlar ve onlara karşı sert tutum içerisindeler. Akkoyunların yürütmüş olduğu politikayı Safaviler de yürütecektir ve dolayısıyla bölgedeki Safavi yönetimine karşı rahatsızlık aslında yaklaşım tarzından kaynaklanmaktadır. Tabii Kürt aşiretleri burada şunu unutmamak lazım. Akkoyunluların bırakmış olduğu boşluğu muhakkak tabiatta da böyledir, doğada da böyledir. Boşluk bir şekilde doldurulacak. Ve bu boşluğu doldururken de bunu Safaviler bu işe talipli. Biz bunu dolduracağız diyorlar. Yani biz buraya egemen olmayı düşünüyoruz. Ve bunu e, doldururken, bu boşluğu doldururken de bölgedeki unsurları da bir şekilde e, irtibat kurduklarını ve bundan uzaklaştırdıklarını gözlemliyoruz. Safavilere taraftar olan Kürt aşiretleri var, olmayanlar var.
Bunlara yaklaşım tarzından kaynaklanacaktır. bin beş yüz yedide Diyarbakır'ı ele geçirmeleri ve burada yapmış oldukları faaliyetler aslında bölge ahalisinin e, Safavi yönetiminden uzaklaşmasına da sebep teşkil edecektir. Yani buradaki ahali, onların yapmış oldukları uygulamalar, sert uygulamalar vardır Şah İsmail'in. Sadece Şah İsmail e, buradaki Kürt ahaliye karşı değil, yani bin beş yüz dokuzda meşhur Elbistan Seferi vardır. Akdeniz coğrafyası üzerinde kendisine bir yol haritası çizecektir. Bunu yaptığı zaman Elbistan'ı tar, yani Elbistan'ı yakıp yıkacaktır. Ve ondan dolayı Dülkadir merkezini bin beş yüz dokuzdan sonra Elbistan'dan Maraş'a taşımak zorunda kalacaktır Alaüddevle. Böyle bir yaklaşım tarzı sergileyecektir. Dolayısıyla bölgedeki yaşayan Kürt ahalisi Safavi yönetimiyle entegre etmekte sorun yaşıyorlar. Gönderdikleri insanlar var, görüşüyorlar, bunlar tutuklanıyorlar, hapse atılıyorlar vesaire. Şah İsmail'in yaklaşım tutumu bu şekilde. Tabii bu gelişmelerle birlikte burada toparlanmaya başlayan bir oluşum yavaş yavaş e, etki alanını daha da kaydırmaya başlayacaktır. Yani batıya doğru kayma hedefi içerisinde olacaktır. Ve burada da bu bölgedeki Kürt aşiretleriyle irtibat haline geçip bunları tamamıyla kendi idaresi altına alıp ademi merkeziyetçi bir politika takip ettiğini gözlemliyoruz. İşte bu noktada bölgedeki diğer önemli güçlerden bir tanesi, bir de Memluklar var hocam, onu da izah edeceğim. Osmanlılar var. Şimdi Osmanlılar kuruluşundan itibaren ilahi kelimetullah nizam-ı alem, yani gaza ideolojisi dediğimiz oluşumla batıya doğru ilerlemektedir. Yani şu coğrafyaya ilerlemekte, buraları ele geçirmekte. Genellikle bu istikamette ilerlemiştir. Hatta benzer bir olayı şurada göreceğiz. Arnavutluk e, Büyük Sırbistan Kralı Stefan Dušan bin üç yüz elli beş yılında öldüğünde büyük bir boşluk ortaya çıkacaktır ve bu boşluğu değerlendirecektir. Aynı şekilde Akkoyunluların da ortaya çıkmasıyla birlikte oluşan boşluk iki devleti karşı karşıya getirdiğini gözlemliyoruz. Ve bu karşı karşıya geliş yavaş yavaş tansiyonları da arttırmaya başlayacaktır. Şehzadelik döneminden itibaren Selim Safaviler konusunda hassastır. Ve bin beş yüz on bir hiç de hesapta olmayan bir gelişme Şahkulu ayaklanması patlak verecektir. Bu Şahkulu ayaklanması hakikaten çok büyük bir meblağ olarak Osmanlı'ya yansıyacaktır. Not olarak alınmıştır. Hatta Şehzade Ahmet'in iktidara gelişinin önündeki engellerden birisi teşkil edecektir. Bunun açmış olduğu deformasyon bin beş yüz on dört yılında iki devleti karşı karşıya getirir. İki devlet burada karşılaşacaktır. Bu sefer Osmanlılara şunu öğretmiştir. Özellikle kendi sınırlarından uzak noktalara geldiklerinde lojistik desteğe ihtiyaç vardır. Çünkü Ustacıoğlu Muhammed Osmanlı topraklarına, Osmanlıların geçecekleri topraklarda güzergahları yakıp yıkmıştır. İaşe sorunları yaşamışlardır. Ve nihayetinde Ağustos ayında iki devlet karşı karşıya gelirler ve bu karşılaşmada şunu da antiparantez söyleyelim. Osmanlı ordusunda çarpışan Kürtler, Safavi ordusunda çarpışan Kürtler de var. Yani bu noktada Siyasi bir otorite, yani iki devlet var, iki güçlü devlet var. Acaba hangisi? Hangisi olacak diye coğrafyadaki insanların beklentisi bu yöndedir. Ve Çaldıran Savaşı ile birlikte bütün dengeler, Doğu Anadolu ve Güneydoğu etkileyecek dengeler yeni bir oluşum içerisine girer. Bölgedeki önemli isimlerden birisi İdrisi Bitlisi'dir. Bölgeyi çok iyi tanımaktadır. Akkoyunlu hizmetinde de bulunduğundan dolayı özellikle bu bölgede yaşayan aşiretler tanıdığı gibi aşiretler de onu tanıyor. Bunlarla birebir görüşme fırsatı var ve Yavuz Sultan Selim Amasya'da kışlağına çekildiğinde Doğu ve Güneydoğu'yla ilgili irtibatını kesmiyor. Yani Bayburt'tur, Kemah'tır, buraları ele geçiriyorlar. Buralar tekrar Osmanlılar tarafından ele geçirildiğini, ama bölgede kalıcı, ol, kalıcı olmak zor. Bunun için de ne yapalım diye düşünüyorlar ve İdrisi Bitlisi bölgedeki Kürt aşiretleriyle temas kurmaya başlıyor. Çünkü onlardan da bu şekilde talepler var. Bir tane arzu halinde arzu ederseniz sizlere göstereceğim. Şuradaki gördüğümüz pek çok bu, bu coğrafyada yaşayan Kürt aşiretleri İdrisi Bitlisi aracılığıyla Osmanlı Devleti ile irtibat kurmaya başlayacaktır. Bu her iki tarafın da işine gelen bir olgudur. Yani Osmanlı Devleti şu coğrafyada İran'ın, Safavilerin, yani İran topraklarından gelen Safavilerin daha ciddi bir tehlike oluşumunu engellemek isteyecektir. Ama burada yer yer yüksekliği, yani üç bin metreye varan oldukça yaşam şartlarının zor olduğu bir bölgede o dönemin şartları içerisinden otorite kurabilmek hakikaten zor. Onun için de yerli unsurlardan yararlanma yolunu tercih edecektir. Ki bu Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren tercih etmiş olduğu bir husustur. Sadece buraya mahsus değildir. Balkan coğrafyasında da bunları gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. Ve bunun için de bölgenin önemli aşiretleri, işte Hakkari bölgesinde olsun, e, Bitlis bölgesinde olsun temas kurulacaktır. Bunlarla görüşülecektir ve çok önemlidir. Diyarbakır direnir, Amit olarak nitelendirdiğimiz meşhur bir direnişi vardır. Ee, Diyarbakır e, direnir, bölgedeki, yani şehirdeki Safavi komutanları çıkartılacaktır. Askerleri çıkartılacaktır. Diyarbakır bölge için çok stratejik bir noktada olduğundan dolayı Şah İsmail buranın elden çıkmasını hiç istemediği bir durumdur. Burada burayı elden çıkartmak istemeyecektir. Ve bunun için de bölgeye düzenli olaraktan, yani kuşatmayı gerçekleştirecektir ve bölgeye düzenli olarak askeri sevkiyatlarda bulunacaktır. Askeri gel, asker, askerlerin gelmesi geldiğini gözlemliyoruz. Tabi bölge ahalisi bu kuşatma süresi içerisinde Osmanlılarla temas halinde bulup onlardan yardım talebinde bulunacaklardır ki burada aracı olarak İdrisi Bitlisi'nin etkin olduğunu, onun önemli bir rol üstlendiğini gözlemekteyiz.
Ee, bu süreç, yani en büyük beklenti Osmanlıların Diyarbakır, yani bu coğrafya ordularıyla birlikte gelmeleri. Yani en büyük beklenti e, bu yönde. Ama Osmanlılar tabii o dönem e, Yavuz Sultan Selim döneminde şöyle baktığımız zaman uğraştığı alanlar coğrafi olarak baktığımızda, yani buradan geçtikten sonraki süreç içerisinde bir Dulkadir meselesi vardır. Yani onunla meşguldür. Ondan sonraki Memluk sorunu başlayacaktır. Memluklarla artık sıcak çatışma süreci başlayacaktır ki Çaldıran Savaşı öncesinde zaten ilişkiler gerilme noktasına gelmiştir. Kansu Helgavri ile olan münasebetler. Bunun içerisinde şu coğrafyada gördüğümüz üzere yaşayan unsurlar, özellikle yani bunların Osmanlı taraftarı olanlar olduğu gibi büyük bir kısmında olmayanlar da var. Bu Osmanlıların daha yumuşak bir yönetim tarzı sergileyeceği ümidi e, görülmektedir. Ve bu Bu, bu noktada e, irtibat haline geçtikleri ve bir, bir e, direnç sergilediklerini gözlemliyoruz. Diyarbakır kuşatması devam edecektir. Şöyle bir arzu hal var. Ümer'e Ekrat tarafından gönderilmiş olan bir e, Koca Bedai'de geçen bir e, şeydir bu. Bilhassa burada e, ilginç yerler de söylüyor. Belki bazı şey de olabilir, yani Sünni Şii çatışması ya da şu veya da bu çatışması. Ama bölgede yaşayan Sünni ahalinin Osmanlı Devleti'ne karşı sempatisi var. Çünkü Osmanlı Devleti gaza yapan bir devlet, Sünni bir devlet, bir yapı, yapılanması var. Bundan dolayı biraz daha sempati kanallarının açık olduğunu gözlemliyoruz. Ve üstün bir devlet, yani Çaldıran'da Safaviler mağlup etmiş bir devlet ve bunun neticesinde bölgeye, bölgeye işte zaman zaman Osmanlılar tarafından yardımlar yapılmıştır. Yiğit Ahmet gönderilmiştir. Daha sonra Bıyıklı Mehmet Paşa gönderilmiştir. İdrisi Bitlisi bölgedeki Kürt aşiretlerinden elde etmiş oldukları kuvvetlerle birlikte Karahan'a karşı mukavemet sergilemişlerdir. Ve şu coğrafyada hakikaten e, olağanüstü gelişmelerin hızlı, yani kendi yağınızla kavrulmaya çalışmaya çalıştıkları bir dönem içerisindedir. Ee, Osmanlıların tabii asıl meseleleri daha ziyade farklı coğrafyalarda oldukları için burayı daha farklı konulardan, daha farklı yani aracı kişilerle çözmeye çalıştıklarını gözlemliyoruz. Ve nihayetinde e, Osmanlıların bölgedeki e, Kürt aşiretleriyle oldukça uyumlu bir şekilde hareket ettiğini gözlemliyoruz. Benzer uygulamalar Batı'da da var. Yani Eflak ve Boğdan'da nasıl bir tavır sergilemişlerse burada da hükümetlik sistemini teşekkül ettiriyorlar. Yurtluk ve ocaklık sistemi adını verdiğimiz bir düzen var. Bunlarla ilgili muhtemelen tebliğler de verilmiştir. Yani entegrasyonu sağlarken öyle çok fazla yani şey yapmamış. Biraz önce Ersin Hocam'ın söylediği gibi bölgedeki dinamiklerle çatışma noktasına girmediğini, uyumlu bir birliktelik sergilediğini gözlemliyoruz. Ve bu birliktelik çok uzun yıllar süren bir beraberliği de devamında getirmiştir. Evet, teşekkür ediyorum.